İstanbul'da Preveze Açık Grup üç koşusunda, sol ön ayağı kırılan Lion Victory adlı yarış atı iğne ile uyutuldu. Lion Victory Gazi koşusunun en büyük favorisi olarak gösteriliyordu. Veliefendi Hipodromu'nda yedinci koşuda bin beş yüz metre sentetik kumda preveze açık grup üç koşusu yapıldı. Vokeyi Ayhan Kurşun ile start alan Lion Victory, son dört yüzde öne geçtiği sırada sol ön ayağı kırıldı. Büyük üzüntü yaşatan olay sonrası veteriner geldi. Kırık nedeniyle Lion Victory, iğne vurularak yaşamına son verildi. Lion Victory, Gazi koşusunun en büyük favorilerinden biri olarak gösteriliyordu.
Fire var. Bu tayın iki boy gerisinde ortada. beş numaralı My Private hemen içinde. iki numaralı Cosmic Kid iki buçuk boy kadar gerisinde. üç numaralı Line Francesco şeklinde. Taylar son altı yüz metreye giriyor. bir buçuk iki boyluk farklı altı numaralı Smart Dead önde. Şimdi en dıştan beş numaralı My Private tempoyu arttırdı. Bir anda ikinciliğe kadar sokuldu. Hemen yanında ortada dört numaralı Lion Victory de var. Son dört yüze girildi. Ortadansa iki numaralı Cosmic Kid çıkmaya çalışıyor. Bu şekilde Safkan bu arada dört numaralı Lion Victory maalesef devrildi. Ayhan Kurşun da üzerinden düşürdü. Geçmiş olsun diyelim. Koşuya dönüyorum. Son iki yüz metre. En dıştan bir numaralı Brightfire geldi içinde. My Private'la birincilik mücadelesine tutuştu. Dıştaki bir numaralı Brightfire az farklı öne geçiyor. Son metreler bir numaralı Brightfire önde. Preveze koşusunu kazanıyor. beş numaralı My Private ikinci. iki numaralı Cosmic Kid üçüncü oldu. altı numaralı Smart Dead dördüncü. üç numaralı Line Francesco da koşuyu beşinci olarak tamamladı. Preveze koşusunun galibi Vedat Abiş'le start alan bir numaralı Bright Fire oldu. altı numaralı Smart Dead'le Eküriydi bu safkan. Son dört yüz metreye girilirken maalesef dört numaralı Lion Victory Ayhan Kurşun'la birlikte devrildi. Şu anda Ayhan Kurşun ayakta görüyorum. Evet, Lion Victory de ayakta. Dileriz her ikisinde de ciddi bir şey yoktur ki Ayhan Kurşun gayet sağlıklı görünüyor şu anda ayakta. Bir kez daha hem Ayhan Kurşun'a hem de Lion Victory'nin ilgililerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Start verildi ve Preveze koşusu toplu bir çıkış sonrasında başladı sayın yarışseverler. Orta kulvardan atak yapan Kırtay altı numaralı Smart Dead öne geldi. O liderliği aldı. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. Hemen dışından ikinciliğe dört numaralı Lion Victory girdi. Bunun bir buçuk boy kadar gerisinde üçüncü sırada ilerliyor Ekürlerden bir numaralı Bright Fire. iki boy gerisinde ortada iki numaralı Cosmic Kid var. Hemen dışına beş numaralı My Private geldi. bir buçuk boy kadar geride grubun son sırasında kaldı. üç numaralı Line Francesco. Bu şekilde safkanlar son sekiz yüz metreye doğru ilerliyor. Fark dört boya kadar çıktı. altı numaralı Smart Dead önde. İkincilikte şimdi dört numaralı Lion Victory takipte. iki boy gerisinde bir numaralı Bright Fire var. Bu tayın iki boy gerisinde ortada. beş numaralı My Private hemen içinde. iki numaralı Cosmic Kid iki buçuk boy kadar gerisinde. üç numaralı Line Francesco şeklinde Taylar son altı yüz metreye giriyor.
bir buçuk iki boyluk farklı altı numaralı Smart Dead önde, şimdi en dıştan beş numaralı My Private tempoyu artırdı. Bir anda ikinciliğe kadar sokuldu. Hemen yanında ortada dört numaralı Lion Victory de var. Son dört yüze girildi. Ortadansa iki numaralı Cosmic Kid çıkmaya çalışıyor. Bu şekilde Safkan bu arada dört numaralı Lion Victory maalesef devrildi. Bu şekilde Safkan bu arada dört numaralı Lion Victory maalesef devrildi.